Bir gelenek haline getirdiğimiz Ramazan alayını bu sene de tekrarlıyoruz. Bu soğuk havaya rağmen katılım gösteren çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ramazan alayımız Osmanlı'dan başlayan bir gelenek aslında. Ramazan'ı karşılama adına, çocuklara Ramazan'ı sevdirme adına yaptığımız bu geleneği devam ettirmek için biz de bu yolda ilerliyoruz. İftar etkinliklerimiz, çeşitli bayramlaşma etkinliklerimizle Ramazan'ı coşkuyla karşılamaya devam edeceğiz.
Şuraya geçin bak. Bir de benim arkadaşım var, onu da biliyor musunuz? Neymiş ya, ne yapıyor ya bu?
Onların sultanı bizim komşu Sultan.